Öğretmenden satılık, doktordan temiz. Bu ve buna benzer ilanları internette dolaşırken şimdiye dek çok rastladık ama dizi oyuncusundan masrafsız satılık araba yazanını ilk kez gördük. Merak ettik, bu işin peşine düştük. Samet Özsaylan ve Gökhan Şenadalı araştırdı ve bakın gizemli oyuncu kim çıktı?
Ben konuşurken arkanı dönme. On üç yıl önce öldürdüğün Şevko'nun oğluyum ben. Hesap vereceksin bana.
Pek çok dizide aşina olduğumuz karakterlere hayat veriyor. Adı yan rollerin aranılan oyuncusu olarak geçiyordu. Kendi şöhretini bu defa satılığa çıkarttığı arabası için kullandı. Otomobilini dizi oyuncusundan masrafsız de yüzlerce binlerce ilan gördük ama böylesini ilk defa gördük. Dizi oyuncusundan masrafsız diye bir araba ilanı.
Genelde hep duyuyoruz bayandan satılık oto, memurdan satılık oto, doktordan satılık oto. Ben de dizi oyuncusuyum. Dizi oyuncusundan neden satılık bir araba olmasından bir araba olarak kullanılıyor.
Burak Demirkaya bugüne kadar pek çok dizide rol aldı ancak bu defa rol aldığı dizilerle değil arabasıyla gündeme geldi. Çünkü kendisi bir dizi oyuncusu olduğu için arabasını ilana dizi oyuncusundan masrafsız diye koydu ve dikkatleri de üzerine çekti.
Eski bir teşkilatçı. Zamanında teşkilatın en iyisiymiş. Sonradan bırakmış bu işleri.
İlan verdi vermesine ama umduğu gibi olmadı. Çünkü mesleği olan oyunculuk aracının önüne geçti.
Arabadan daha çok
Genç oyuncu yeri geldi Polat Alemdar'a dahi posta koydu. Hatta ondan dayak yedi. Pek çok kez de kötü adam rollerindeydi ancak son hedefi
arabamı satmak.
Şevko diye birini tanımıyorum.
Ne demek tanımıyorum be?
Burada Polat Alemdar'dan bir kafa yedim orada. Son sezonunda yirmi bölüm oynadım. Kimse Bilmez A T V'de yayınlanan bir dizi vardı. Orada oynadım. Onun dışında Bahtiyar Ölmez. Ya A T V'nin çeşitli dizilerinde yer aldım yani.
İşte bu ünü nedeniyle de telefonu susmaz oldu. Günde kaç telefon geliyor böyle?
Günde on on beş telefon alıyorum. E, Mesaj olarak yirmi otuz mesaj alıyorum.
Genç oyuncunun tek isteği bir an önce alıcı bulabilmek ama...
Araba vallahi artık satılmayacak galiba.